Merhaba değerli arkadaşlar, K Y K yurt başvuru sonuçları henüz açıklanmadı. Normalde önceki senelerde sonuçlar birkaç gün içerisinde belli olurken bu sene bu süreç oldukça uzamış durumda. Peki sonuçlar neden halen belli olmadı? Skandal iddialar var, önemli gelişmeler var. Bu iddiaları sizinle paylaşmak istiyoruz. Tabii videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Önemli gelişmeleri, duyuruları ve süreç hakkında bilgilendirmeleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, önemli iddialar var demiştik. Tabii bu sürecin uzaması öğrencilerin de canını, moralini oldukça bozmuş durumda. Çünkü sonuçlar açıklandığında kimi öğrenci arkadaşlarımız yurtlara yerleşirken kimileri yerleşemeyecek. Ev bakanlar olacak, yurt bak özel yurt bakanlar olacak, apartlar bakanlar olacak. Herkes kendi bütçesine uygun barınma imkanı araştıracaklar. Ee, bu sürecin uzamaması gerektiğini her zaman ifade etmiştik. Uzadıkça tabii iddialar da gelmeye başlamış durumda. Şunu söyleyebiliriz, mecliste çevresi olan, tanıdığı olan kişilerin e, tam olarak yerleşmeleri, yerleştirmeleri netleşmediği için onlar yerleşmeleri garanti olduktan sonra bu şekilde e, başvuru sonuçları belli olacak şeklinde iddialar var. Tabii bu iddiaların e, araştırılıp gerçek olup olmadığı hususunda bilgilendirme yapılmalı ve süreç niye bu kadar uzadı sorusuna cevap vermeliler. Bakanlık her ne kadar açıklama yapsa da, yayınlara katılsa da tam olarak öğrencileri bu konuda tatmin edecek açıklamalar yapmadığını görüyoruz. Sürecin takipçisi olacağız. Bakalım sonuçlar nasıl şekillenecek. Ee, önemli duyuruları yine kanalımızdan paylaşmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı ve takip etmeyi de unutmayın.